Herkese iyi akşamlar. Öncelikle biraz kısık sesli konuşacağım çünkü bir gece videosu saat 3'ü 03.03, yani biri beni düşünüyor acaba. <laughs> Siz mi düşünüyorsunuz? İkinci soru cevap videosunu yapayım dedim. Gelen yorumları açayım. Nargilemle birlikte bir gece şeklinde. Kanala bir girelim. Ne yapmaya çalışıyorsun orada anlamış değilim.
Hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum kanka.
<laughs> Nargilem de gerçekten çok harika bugün. Yine bir karışım deniyoruz şu an. Yani attığımız videolar kadar açıkçası biz yani fazlasını yapıyoruz ki ona göre bir içerik sunalım diye. Yorumlara geleyim, şöyle bir aşağıya doğru ineyim. Açtım şu an. Yine birçok yorum var. Sağ olun, hepiniz sağ olun. Gerçekten. Şöyle büyüteyim biraz yazıları da, gözlüğüm olmadığı için zor okuyorum. Evet geldim. Şimdi Nargilem diye bir arkadaş var. Afiyet olsun. Gold üzüm yerine karışımlarda demiş. Normal üzüm kullanırsan daha iyi demiş. Gold üzüm ağır demiş. Doğrudur. Yani biz gold üzüm içiyorum ben. El Fakir'in normal üzümünü çok fazla kullanmıyorum açıkçası. Yorumun için teşekkür ediyorum. Tikitim Macı diye birisi. Gül nasıldır? Ayrıca gül mü gül nane mi? Yani naneyi seviyorsan herhangi bir gül tütününü naneyle de içebilirsin, sadeyle de içebilirsin. Yani bu tamamen damak zevkine göre değişebilecek bir şeydir. Gazili Kurt bizim bu nakhla vişne tanıtımına <laughs> her yerde var hocam o tütün demiş. <laughs> Heyecan yapma demiş. Bunu da öğrenmiş olduk. <laughs> Teşekkürler. Murat Yıldız, videoların gayet güzel usta, bayağı açıklayıcısın, tebrik ederim demiş. Murat Yıldız abime buradan teşekkür ederim. Sağ olasın. Barış Demircan biz şey önerisinde bulunmuş bize. Tangiers, Fumeri, Social Smoke, Star Wars, Bang Bang, Argelini, bunları denemeni tavsiye ederim ama bayağı maliyetlidir demiş. Tütün aşkı bana 5000 liraya patladı demiş. İnşallah çalışmaya başladığım zaman zaten ithal tütün tanıtımlarını da yapacağız zaten açıkçası. Şu an çalışmadığım için zaten ithal tütün tanıtımı yapamıyorum açıkçası. Yorum için teşekkür ederim.
Emre Çetin kardeşimiz Manisa'da nereden önerirsin merkezde demiş. Karaköy'de var 2-3 tane tütüncü. Ben özelden bana yazarsan kesinlikle dönüş yaparım. Yani reklam olayına girmediğimiz için şu an bir şey söylemiyorum açıkçası. Abi Mustafa diye bir kullanıcımız yine. Abi daha çok video atar mısın? Seni seviyorum abi demiş. Portakal meşesi nereden bulabilirim? Ya bu kesinlikle kömürcülerden bulunabilir. Yani bu internette satan kömürcüler biliyorum ama ne kadar güvenilirdir veya genelde ton hesabı sattıkları için ben de bir kere almayı denemiştim. Vermiyorlar açıkçası. Yani büyük kilolara yani ithal ediyor adamlar. Kamyonlarla falan sevkiyat ediyorlarmış galiba. Ali Algan diye bir arkadaşımız. Öncelikle merhaba tüm arkadaşlarla yaptık nargile folyoyla ne zaman yapsam 10 dakikada yanıyor demiş. Tütün neden bilmiyorum. Ayıklayarak koyuyorum, serpiyorum, közleri kenara koyuyorum, az közlü yapıyorum yine yanıyor demiş. Yani tütünler lüleyi kapatmış olabilir Ali'cim. Yani nargile takımın hava alıyor olabilir açıkçası. Ya daha birçok özellik var. Özelden fotoğraf atarsan Instagram'dan yardımcı olurum sana da. Aziz Çetinkaya güzel video hocam devamı gelsin demiş. İşte gördüğünüz gibi gece saat 3. Ona rağmen yine bir soru cevap videosuyla karşınızdayım. Yani böyle gece loş bir şey olsun dedim. Aziz Çetinkaya hocama da gerçekten teşekkür ederim yorumun için. Tömbeki bekliyorum demiş Enes 18. Tömbeki, yani ben dedim Tömbeki'yi mekanda tanıtacağız. Yani bu Özkan Engin abinin orada tanıtalım dedim ya. Geçen gün gittik biz Özkan'la. Adam Tömbeki'yi kaldırmış. Dedi Hasan dedi Tömbeki'yi kaldırdım, uğraşılmıyor edilmiyor. Abi dedim böyle böyle bir durum var. Eğer de toptancı gelirsem güzel bir tömbeki tütünü bulursam. O da dedi ki yani alalım dedi biraz dedi. Birkaç parça dedi. Güzel bir video çekelim dedi açıkçası. O da şey yaptı. Ondan haber bekliyorum hala Enes kardeşim. Haberin olsun. Ani Page abi tütünü neden inceltmiyorsun? Bu arada seviyoruz seni demiş. Teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel yorum için Ali. Ali Anipek diyor. Anipek sana şunu söyleyebilirim. Zaten mesela şu tütün de inceltilmiş bir tütün değil. Çok akıcı. Lüleyi nasıl doldurduğunla alakalı bir şey bu. Mesela sabah çektiğim videoda kesinlikle tütünü inceltmem gerekiyordu. Niye? Dalları çok fazla iri olduğu için. Bu tütünle kullandığın lüleyle kullandığın marpuçla alakalı bir durumdur. Ya ben biraz daha açıkçası çabuk yandığını düşünüyorum. Çok ince ince kıydıktan sonra tütün ne anlamı kalıyor açıkçası. Tütün yaprakları kısalınca. Yorum için teşekkürler.
Nakhla nereden alıyorsun hacı demiş. Yani Akka Akka diye bir arkadaşımız. Ya ben tütüncülerinden alıyorum. Burada bulabiliyorum. Şu an için yönlendirme yapmıyorum. Ama ilerleyen zamanlarda yani bir şey yapabiliriz. Çalışma yapabiliriz bu yönlendirme ile alakalı. Diyeyim, teşekkürler yorum için. Turkish Pro Team, tütün gramajı ve fiyatı nedir demiş, nakhla için yorum yapmış. Ya 35-40 lira arası 250 gramlık nakhla olarak geçiyor açıkçası. 35-40 lira civarı şu an, 45'e de gördüm ben. O da o kadar yüksek meblağlar yani burada yok. Yani internette falan var ama o kadar değil yine, ama kaliteli yani, çok da ucuza kaçmamak lazım. Birçok sahtesi var açıkçası. Öyle söyleyeyim. Erman Yaman abimiz biraz da premium tütünlere gir bence demiş. Bir de telif cezası gelmesin hocam. Kesinlikle arka fonda çaldığı için müzik ve anonim söylüyorlar genelde, orijinal CD'den çaldığı için bir telif hakkı ihlali gelmedi açıkçası demiş. Yani ben öyle söyleyeyim. Veli Demir Arslan kardeşim videolarda müzikleri telif hakkı için dava açıyorlar diye o da uyarmış, sağ olasın Veli abi. Ondan sonra yani dediğim gibi arka fonda çalıyor zaten. Orijinal CD'den çalıyor. Bir de çok fazla da şey olmadığı için YouTube açıkçası çok fazla takılmıyor bu olaya diyeyim ben. Saim Adalı yorum atmış. Ne demiş? Biraz uzun yazmış. Ben kısaca okuyayım. Tek tip ve marpuç ile birden fazla farklı tütün içersen tat karışımı yapar demiş. Nargileyi marpucu iyi temizlemek lazım. Kesinlikle doğru diyor. Dediği gibi cappuccino çok daha çabuk siniyor. Nane çok daha çabuk siniyor ve çıkartmak zor oluyor. Hele o klasik deri marpuçlarda kesinlikle çıkartamazsın cappuccino'yu, naneyi. Ama bunlarda dediğim gibi sıcak suyla yıkarsan, seride sıcak suyu da yıkar biraz da havalandırırsan kesinlikle bir süre bekledikten sonra o uçuyor açıkçası arama, ben öyle söyleyeyim. Yorum için yine teşekkür ediyorum, sağ olasınız. <sighs> Yine Tikki Maçı, yaban mersini tek güzel midir? Yani güzeldir ama çok fazla içmiyorlar. Ben de açıkçası tek fazla içmiyorum. Üzümle falan karıştırıyoruz biz genelde. Yani öyle ben duydum, tek önermiyorlar açıkçası. Birçok içen insan var, yaban mersini tek içme diyorlar acı. Niye öyle diyorlar ama yorum için teşekkür ediyorum. Neye geldik bakalım. İbrahim Kılınç kardeşim, abi orta boy bir nargile takımı ne kadardır demiş. Yani 80-90 liraya falan yani bir kahveci takım bulabiliyor. Orta boy mu? Yani santimleri değişiyor ama pirinç döküm müdür, sıvama mıdır, nikel döküm müdür? Birçok özelliği var. Fiyatlar değişiyor. Instagram'dan fotoğraf atarsan yardımcı oluruz. Öyle söyleyeyim. NS18 tütün görüntüsü kaliteli. Ben Bahreyn elma nanesini severim demiş. Ya dediğim gibi damak zevkine göre kesinlikle değişiklik gösterir. Enes kardeşim sana da teşekkür ediyorum. Gazili Kurt. Nargile'de hangi marka köz kullanıyorsun? Değiştirmeden bayağı uzun gitti demiş.
Bu bizim nargile spesiyel karışım videosuna yorum atmış. Ya dediğim gibi bir markam yok açıkçası. Ben Pinar kömürü kullanıyorum. Yani zaten her zaman doğal kömür kullanmak gerektiğini her videoda neredeyse vurguluyorum zaten. Ya güzel bir şekilde ayarladıktan sonra nargileyi Pinar kömürü de gerçekten bir 15-20 dakika benim ilk koyduğum köz. Mesela şunun gibi şu an 10 dakikadan fazla oldu. 2 kişi içiyoruz ama ona rağmen 15 dakikadır gayet iyi bir şekilde hani nargileyi içiyoruz şu an açıkçası, ben öyle söyleyeyim. Şöyle bakayım bir başka göz atmadığım, görmediğim yorum var mıdır diye bakayım. Bir tane arkadaş var. MR Saxobet diye. <laughs> Saxobit yazmış. <laughs> Nickiymiş. Başarılı ve samimi 15-20 arası tutarsanız videoları daha iyi olur. Nargile eşliğinde genelde izliyorum. Bulunduğum yerde el fakir veya nakhla tütünlü Hindistan cevizi ve karameli yok. Genelde kafelerde tutulan tütünler. Ben de mecburi şerbetli markasının Hindistan cevizi ve karamelini aldım. Bir yıldır aktif içiciyim. Kahveci takım var. El fakir çift elma dışında içmedim. Artık eskisi gibi etkilemiyor. Ağır da gelmiyor. Zaten dediğim gibi bir süre sonra artık ben bile içtim ya. O Saran Park'ta bizim içtiğimiz yani çift elma, normal elma karışım harmanlar vardı. Bu eski versiyon çift elması çok daha güzeldi. Bir de elması da vardı normal naklanın. Çok güzeldi değil mi?
Daha sağlam.
Parkta içtiğimiz.
Daha sağlam yani.
Onu falan bir sene içtik ama bir süre sonra gerçekten dediği gibi çift elmanın da bir esprisi kalmıyor yani ağırlık açısından. Çünkü bünye alışıyor açıkçası, öyle söyleyeyim.
Bünye alıştıktan sonra.
Ondan sonra ben de değişiklik olsun diye değişik tütünler aldım. Lakin karışım işinden hiç anlamıyorum. Elimde bulunan tütünler bunlar: El Fakir, şeftali, üzüm, nane, çift elma, kahve şerbetli, Hindistan cevizi falan demiş. Güzel, mümkünse ağır olan bir karışım önerirseniz demiş. Teşekkür ederim.
Suya rakı koyun.
Hı?
Suya rakı koyun daha ağır olsun.
<laughs> Suya rakı koyun daha ağır olsun. Özkan'ın dediği gibi deneyeceğiz. Zaten yapacağız bir gün de.
Kavun içtiğinde
Kavun eşliğinde çok güzel bir video geliyor. Az kaldı. <laughs> Öyle söyleyeyim.
su yerine rakı.
Su yerine rakı. Çok güzel bir tane çekeceğiz açıkçası video. Zaten birçok proje var da şimdi hepsini tabii biraz zamana yaymaya çalışıyoruz açıkçası, öyle söyleyeyim. Ondan sonra yani dediğim gibi cappuccino, nakhla cappuccino ile Hindistan cevizi karışır, latte ile karışır. Ondan sonra şerbetliği kullanmanı öğrenmem. Çünkü hani ben hiç kullanmadım açıkçası karışımlarda. Yani El Fakir nakhla da çok tutmuyor ama yine bazı aromalar da denenebiliyor açıkçası. Yani ben cappuccino bal falan yaptım. Kesinlikle güzel gidiyor. Yani karamelle de karamel bal genelde joker olarak kullanılıyor. Yine bunun kahveli bütün tütünlerde kullanabilirsin. Yani net bir şey söylemek istersem açıkçası nakhla cappuccino derim. El Medine'nin Kaptan Bileğini bulursan al. Çok az da içine karamel at, sonra bize dua et <laughs> falan diyormuşum. Güzel bir karışım yani, denedik. İçtik zamanında, gerçekten tavsiye edilir. Teşekkür ederim. X-Dream 100 abone hayırlı olsun demiş. Şu an 165 olduk galiba. Yavaş yavaş ilerliyoruz.
Yani sonra Mert Adak, güzel giriş yaptın YouTube'a, uzun zamandır birçok nargile kanalını takip ediyorum. Sürekli sen de başarılı olan bir kanalsın, hızla devam et diye düşünüyorum. Zaten çok video atıyorsun, aynı şekilde devam demiş, gayet hoş demiş. Mert kardeşim gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bu iyi yorumlarınız gerçekten bizi motive ediyor açıkçası. Zaman da ayırıyoruz çünkü gördüğünüz gibi geç saat şu an 3.30 oldu. Hani ama hep bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Sizin yorumlarınız gerçekten yani benim için önemli. Yine dediğim gibi yorumlar oldukça haftada bir iki kez böyle soru cevap şeklinde videolar atacağım. Yani çünkü en önemlisi benim kanalım için yani sizin yaptığınız yorumlar, kesinlikle bunları her zaman ön planda tutmak çok önemli. Yani diyeceklerim bu kadar. Biraz daha arkadaşımla sohbet edeceğiz açıkçası. Konuşmamız gereken <laughs> şeyler var. Teşekkür ederim herkese. Hayırlı geceler, artık uyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yani nasıl diyeyim, herkese inşallah güzel mutlu bir şekilde uyanırsınız. Görüşmek üzere, iyi akşamlar, kendinize iyi bakın.
Hayırlı akşamlar.